Fındık fıstık ha, sensin fıstık of. Ah bize lazım of, yorgan yastık of. Of, of, of. Fındık fıstık ha, sensin fıstık of. Ah bize lazım of, yorgan yastık of, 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 of. Güneşten yanmışsın ilacın benim. Bu aşkın telifi tapusu senin. Koç gibi gençlerin katili gözlerin. İndir güzelim indir, bu hayat senin. İndir fıstığım indir, bu hayat senin. Fındık fıstık of, sensin fıstık of. Ah bize lazım of, yorgan yastık of. Of, of, of. Sokaklarda gezme, gazeteci var yakalar, kapak olur Türkiye'ye magazini oyalar. Fındık fıstık of, sensin fıstık of. Ah bize lazım of, yorgan yastık of, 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 of.
Nasıl?
Vallahi şaşırtıcı ama güzel bu ya. Bu senin besten değil mi?
Beğeneceksin tabii ya. Benim bestem. Ben başkasından beste alır mıyım uzun ya? <laughs> Ben artık eski Volkan değilim uzun, değiştim. Sezen Aksu'nun eli değdi oğlum bana. Ben değiştim artık. <laughs>
Ve bunu yirminci dinleyişim, inanabiliyor musun?
İnanacak. Herkes inanacak. Dinleyeceksin tabii. iki bin altıda bütün Türkiye dinleyecek. Şu fındık fıstığı kaydetmek için parayı bir bulayım var ya... iki bin altının maxi single'ı bu olacak. Peynir ekmek gibi satacak bu albüm.
O Sezen Aksu hikayesine inanıyor mu hala?
Tabii. O beynin yarısı gitmiş yıllardır alkolden, inanıyor tabii.
Yalnız güzel şarkı.
Biliyorum, tuhaf değil mi? Hiç fena değil.
Lan ne konuşuyorsunuz siz bıdı bıdı bakayım? Duymuyorum sanmayın.
Ee, bunu itiraf etmekten nefret ediyorum Volkan ama Cem bile şarkını beğendi. Yani ilk defa hayatımda beni şaşırttın.
Ya biliyor musunuz ben hep heves etmişimdir ha böyle bir enstrüman çalmaya. Enstrüman çalan insanlar çok popüler olurlar ya. Düşünsene bak üniversitede, böyle yazlık sitelerde, askerde.
Neyse uzun. Sen de fotoğraf falan çekiyorsun. O da güzel bir şey popülerlik adına yani. <laughs> Bir şey daha çalayım ben size.
Boş versene sen. Fotoğraf çekmenin bana askerde hiçbir yararı olmadı canım. Ben komando yaptım askerliğimi. Ama sen kesinlikle bir ordu evinde falan böyle dın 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 müzik çalmışsındır.
Ne, neyse ya. Ee, boş verin, geçmişe mazi derler. <laughs> Ben müzik yapayım size şimdi.
Volkan, Cem sana bir soru sordu. Askerliğini nerede yaptın dedi.
Aslı, Sen niye böyle yapıyorsun ya? Ha? Ben yetenekliyim diye böyle yıllarca ikinci planda kaldığın için mi? Kıskançlıktan mı böyle uyuzluklar yapıyorsun? Yoksa sende genetik olarak mı böyle bir damar var? He?
Volkan askere gitmedi, Volkan askere gitmedi.
Nasıl gitmedi?
<laughs>
Bana askerlik anısı bile anlattı ya o.
İnanmıyorum. Aa, Volkan demek ki hayatında ilk defa yalan söylemiş. Hayret.
Volkan sen asker kaçağı mısın?
Ya ben as- ben öğrenciyim, ben ondan gitmedim askere ben.
Nerede?
Şeyde, tu- turizm otelcilikte ben öğrenciyim. Atıldım ben oradan yani, devam edemedik işte, iş güç. Sonra tam askere gideyim bir hazırlık yaptım, ee, şey oldu. Af çıktı, şimdi kayıt tekrar yenileyeceğim ben. Dondurmuştum kaydı. Yani tekrar e, kaydı yenileyeceğim. Ben okuyorum yoksa e, asker... E sana ne lan? Ben de açıklıyorum ha. Sana ne uzun? Askerlik şubesi misin lan sen?
Yarın öbür gün alıp götürecekler bunu, farkında değil. Bağırıyor bas bas ama.
Ay.
Ah, askerlik şubesinden geldiler.
Sus lan şomazlı, git aç kapıyı hadi.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Ee, sizi hayat koçum Melike ile tanıştırmaktan çok müşerref duyarım.
Şeref duyarım diyeceksin meleğim. Müşerref değil.
Pardon.
Önemli değil. Senin statündeki bir kadının kelimeleri doğru düzgün kullanması gerekiyor, onun için söylüyorum.
Tamam o zaman.
ee, buyurun Melike Hanım.
Mersi. Sizin hep deniz ve orman tonlarını tercih etmeniz gerekiyor renk olarak. Bunlar yüz hatlarınızı düşürmüş.
Öyle mi? Ee, anladım.
Melike Hanım. Denizle ormanın ne işi var basketbolla ya? Ne ilgisi var yani?
Hayat koçu Volkan, basket değil.
O ne ya?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar, şöyle bir baktım. Aşk hayatım batmış, kariyerim sıfır. Herkese sığ ve şımarık bir imaj sergiliyorum. Onda farkına vardım. Sonra kendi kendime, ya Rabbim ben nerede hata yaptım dedim. İşte o anda kendisini, yani Melike'yi buldum. Kendisi bana hem e, hayatım hakkında genel olarak yardımcı oluyor, e, hem de birçok konuda destek oluyor.
Ama şimdi böyle değil mi? Herkesin hayat koçu var. Ee, bu biraz psikolog gibi bir şey benim bildiğim kadarıyla. Öyle mi?
Ama daha geniş çaplı bir şey tabii. Giyim tarzından arkadaş çevresine kadar her konuda tavsiyeler veriyorum kendisine.
Hı. Kendisi yani aşk hayatımda olsun, mesleki kariyerimde olsun ve hatta ayrıca hatta
Ayrıca nak?
Ayrıca bu arada ikram edilmeden ortadan yenmez. Herkes seni görgüsüz zanneder. Çok ayıp.
Gerçekten mi?
Hı hı. Bunu sen kendin düşünerek de bulabilirdin aslında. Ben sadece hatırlattım. Derinlerdeki Selin'le bağlantı kur.
Hmm, evet. Anladım zaten ben onu. Ee, tamam, yemeyeyim ben sana.
Selim, böylece annenle de tanışmış olduk. <laughs> Espri yapıyorum ya. Ee, merak ettim yani. Kaça yapıyorsunuz bu işi? Kaça bakıyorsunuz?
Ee, iyi günler. Ee, ben askerlik e, şubesiyle ilgili bir konu için gelmiştim.
Gerçekten mi? Ay buyurun, bir şey için lütfen gelin. Aa vallahi olmaz.
Ee, askerlik şubesinin bana verdiği adrese göre aradığım kişinin ikametgahı burası.
Kesinlikle evet.
E, Ahmet Şaşmaz evde mi?
Ahmet Şaşmaz? Hayır, e, Volkan Sütçüoğlu var. O da askere gitmedi.
E, Ahmet Şaşmaz'ı arıyorum ben. E, yoklama kaçaymış?
E, ben Volkan Sütçüoğlu isminde ısrar etsem?
E, peki burası No yirmi altı daire altı değil miydi?
Hayır ya, burası No yirmi dokuz daire altı. O kapıdaki numara böyle düşmüştü de babam onu yaptıracaktı, yaptırmadı demek ki. Hay Allah.
E, o zaman yanlış adres, kusura bakmayın, ben gideyim.
Rica ederim, iyi günler. Ee, Volkan Sütçüoğlu'nun adresi burası ama hani olur da onunla ilgili bir şey. Aman be.
Kim gelmiş sabah sabah ya?
Polis.
Polis mi? Ne istiyormuş?
İşte bir ne askerlik şubesinden bir şey gelmiş ellerinde. Yoklama kaçağı diyor.
Ne? S- sen ne dedin onlara? Öğrenci olduğumu falan söyleseydin Aslı.
Volkan ne alakası var? Adam gelmiş buraya. Buraya seni arıyor Volkan ya.
Allah! Ne, ne dedin sen onlara?
Ee, şey şu anda evde yok dedim.
O, o ne dedi?
Ee, şey dedi Volkan, vallahi seni gördükleri yerde askere alacaklarmış ya.
Eyvah eyvah. Allah! O okuyor falan deseydin Aslı.
Ay ben her şeyi söyledim Volkan adamlara ama okulla da konuşmuşlar. Ee, okul şey demiş, yok devam etmiyor demiş, yani okuldan öğrenmişler zaten gitmediğini.
Ya nereden öğrenmişler? Nasıl öğrenmişler ya?
Vallahi koskoca ordu Volkan, nasıl nereden öğrenmişler? İstihbarat var bu adamlarda ya. Ee, okula gitmişler, orada Volkan diye kimseyi tanıyan olmamış. Sonra e, mahalleye gelmişler, mahallede dolaşmışlar, herkese sormuşlar falan. Herkes demiş ki, o Volkan okumuyor ki çalışıyor demiş herkes.
Ahlaksızlar.
O Mahmut Salah var ya, o Mahmut Salah söylemiştir.
Sertaç veya özellikle Taceddin de olabilir bence.
Of Allah'ım ya. Ya şey deseydin keşke ben, o gider okula kaydını yeniler, ne bileyim iyi öğrencidir, hocalar ona taktı o yüzden geçemiyor. E, o öğrenci belgesini alır askerlik şubesine bizzat kendi getirir falan deseydin, ayarlasaydın be Aslı ya.
Ay Volkan nasıl ayarlayayım ben? Deli misin sen? Adamlar kızmış orada, köpürmüş, delirmişler. Neler diyorlar? Şey demişler askerlik şubesinden. Biz göstereceğiz ona, çok fena yapacağız onu demişler. on sekiz ay tuvalet temizlettireceğiz demişler. O asker kaçağı demişler. En zor operasyonlara yollayacağız falan demişler. Adamlar delirmiş yani.
Hadi be.
Evet. Yani zor sakinleştirdim zaten Volkan. Komutanım dedim, lütfen sakin olun, böyle yapmayın falan dedim adama.
Ne komutan olan hani polis gelmişti?
İşte ay Volkan ben de heyecanlandım, şey yaptım, adam bas bas bağırıyor bana, kızmışlar, şey yapmışlar. Saçma sapan konuştum ben de işte komutanım falan ya. Ben de rezil oldum senin yüzünden.
Of Aslı bendeki kadere bak ya. Ulan tam da albüm arifesinde be. Vay Volkan'ım be.
Peruk İffet teyzenin mi abi?
Abi ne bileyim evde buldum işte ya. Aa oğlum bak eminsiniz değil mi? Böyle laf arasında falan Volkan okula gitmiyor diye ağzınızdan kaçırmadınız değil mi?
Abi polis bana bir şey soracak da ben hatırlamayacağım. Ben üniformalı adam gördüğümde çöpçü de dahil arkamı dönüp kaçıyorum abi zaten. Ne olur ne olmaz diye.
Oğlum ya sivil polis falansa ha? Olamaz mı?
Kardeşim kusura bakma ama devletin seni asker almak için arkana sivil polis takacağını pek sanmıyorum ben.
Taceddin, kapa çeneni sen bilmezsin bu işleri. Oğlum adamlar takmış bana lan manyak. Diyorlarmış ki o Volkan şerefsizin on sekiz ay tuvalet temizleteceğiz. Ey, bir de şey yapacaklarmış. En zor görevlere, operasyonlara göndereceklermiş beni oğlum. Öyle demiş adamlar lan. Lan ben biterim öyle bir şey olursa. Bir operasyon esnasında ilk vurulacak adam benim lan. Nasıl kamufle olayım bu fizikle?
Ya o kadar korktuysan sen de askere git kardeşim. Vatani görev hepimiz yaptık.
Çok eğlenmiştim ben abi. Arkadaşlıklar falan çok kıyak oluyor yani.
Ya bak ağlayacağım şimdi sinirden. Oğlum askere gitmek benim için önemli değil. Tabii ki gideceğiz. Krallar gibi gideceğiz, krallar gibi geleceğiz. Ama bir buçuk yıl ben bu piyasadan nasıl ayrı kalacağım ya? Tam albüm arifesinde e, seyircimden yani bu, bu kadar uzak kalmamalıyım. Seyirci unutur beni.
E Volkan seyirci seni tanımıyor ki daha.
Lan Taceddin kapa çeneni kıracağım kafana bak şimdi ha. Aa, sen ne bilirsin ya? Ulan bendeki talihe bak be. Tam Sezen Aksu el vermiş bana. Bedellinin çıkmasına çeyrek var. Başımıza gelene bak ya. Öf.
Ne yapacaksın abi? Gidip teslim mi olacaksın?
Hayır abi. Öğrenci olacağım abi. Okula gidip kayıt yenileyeceğim.
Öğrenci mi abi?
Öğrenci tabii oğlum. on iki yıldır takılmıyor muyuz turizm otelcilikte? Aflar, maflar, kayıt dondurmalar falan. Biraz daha takılırız olur biter ya. <laughs> Kayıt yenilemece yani. <laughs> Lan şu adam bana bakıyor oğlum. Sivil polis falan olmasın.
Abi peruk yüzünden bakıyor olabilir mi?
Doğru olabilir. Başka bir şey zannetmesin adam. Kadın peruğu ya bu. Gülme lan, sinirlerim bozuk zaten.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.